İkinci dereceden denklem sorusuyla devam ediyoruz. iki x kare eksi altı x eksi bir eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre ifadesinin toplamı kaçtır diye soruluyor. Hatırlayalım, ikinci dereceden denklemde eğer kökler x bir ve x iki ise kökler toplamı yani x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a. Kökler çarpımı da x bir çarpı x iki c bölü a. A B C değerlerini şöyle buluyorduk. A x karenin katsayısı yani a eşittir iki. B x'in katsayısı eksi altı. C de sabit sayı yani eksi bir. Yazalım değerleri yerine. Eksi b bölü a yani eksi eksi altı artı altı bölü iki. O zaman kökler toplamı üçe eşit. Kökler çarpımı da c bölü a yani eksi bir bölü iki. Onu da buraya yazalım. Şimdi bize sorulan ifadede nasıl bulacağız bunu? Payda eşitlememiz lazım. Yani burayı iki eksi x bir ile burayı da iki eksi x iki ile çarpıyoruz. Dağılmayı uygularsam iki x bir eksi x birin karesi artı iki x iki eksi x ikinin karesi. Payda da yine dağılmayı uygularsam iki çarpı iki dört eksi iki x bir eksi iki x iki artı x bir çarpı x iki. Orada işaret hatası yapmamaya dikkat edin. Şimdi burayı iki parantezine alıyorum. iki parantezinde x bir artı x iki olur. Burada da bakın eksi eksi. O zaman eksi parantezine alalım onu. Eksi parantezinde x birin karesi artı x ikinin karesi. O eksiyi de atacağımız için paydaya geçelim. Burada da yine şuraya eksi iki parantezine alacağım. dördü aynen yazıyorum. dört eksi iki parantezinde x bir artı x iki artı şurayı aynen yazacağız. x bir çarpı x iki. Şimdi bakın kökler toplamını zaten bulmuştuk. üçe eşitti. x bir artı x ikinin yerine üç yazıyorum. Yine aynı şekilde şunun yerine de üç yazdık. Kökler çarpımı da eksi bir bölü ikiymiş. Burası eksi bir bölü iki olacak. Şunu nasıl bulacağız? x birin karesi artı x ikinin karesi. Şöyle biraz aşağı inelim. Bakın eğer köklerin kareleri toplamı soruluyorsa burada da tam kareden gidiyorduk hatırlayın. x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir çarpı x iki diye yazıyorum bunun yerine. Bu kökler toplamıydı. Bulmuştuk. üçtü bu. Yani üçün karesi dokuz eksi iki çarpı kökler çarpımı da eksi bir bölü iki idi. Onun yerine de eksi bir bölü iki yazıyorum. Şunlar sadeleşti. dokuz artı bir on yaptı. Yani bu da ona eşitmiş. Bundan sonrası artık toplama çıkarma. Yani altı eksi on eksi dört bölü dört eksi altı eksi bir bölü iki. Yani artı sekiz bölü beş sorumuzun cevabı Edirne.
İkinci soru parabol sorusu. Yukarıda y eşittir x kare artı altı x artı m eksi iki parabol çizilmiştir. A B uzunluğu dört birim olduğuna göre m kaçtır diyor. Şimdi parabolün x eksenini kestiği noktalara x bir ve x iki diyorum. Yani ikinci dereceden denklemin kökleri aslında parabolün x ekseni kestiği noktalardır. Şimdi bu denklemde kökler toplamını az önceki gibi yazarsak eğer x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a'dan. Burada a değeri x karenin katsayısı bir, b altı, c de m eksi ikidir. O zaman eksi b bölü a yani eksi altı bölü bir kökler toplamı eksi altıya eşit. Şimdi x bir artı x ikiyi bulduk, eksi altı. Şimdi burada A B mesafesini dört olarak vermiş. Yani şu mesafe dört ise bunu nasıl buluruz? Kökler farkı dörttür. Yani x iki eksi x bir aslında dört diyebiliriz. Bundan sonra iki bilinmeyenli iki denklem gibi devam edeceğim. Yani şu bulduğum x bir artı x ikiyi hemen altına yazıyorum. x bir artı x iki eşittir eksi altı bulmuştuk. Taraf tarafa toplayalım artık. Eksi x bir artı x bir gitti. iki x iki eşittir eksi iki. O zaman x iki eşittir eksi bir. Bunu bulduk. Yaz yerine buraya eksi biri. Eksi bir eksi x bir eşittir dört. O zaman x birin de eksi beşe eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ha, o zaman şuradaki değerler biri eksi beşmiş, diğeri eksi birmiş. Bakın aradaki mesafeye dört birim oldu. M kaçtır diyor. Şimdi M'yi bulmak için şuradaki sabitle nasıl bulabilirim onu? Kökler çarpımından git. Yani x bir çarpı x ikinin formülü neydi? C bölü A. Ha, o zaman C m eksi iki, m eksi iki bölü bir yani m eksi iki eşit. Şimdi kökleri eğer eksi beşe eksi bir ise kökler çarpımı nedir? Çarp bu ikisini beş. O zaman bu direkt beşe eşit diyebilirsin. Buradan da m yedi çıkar. Cevabımız Edirne. Yandaki grafikte y eşittir x kare, y eşittir altı doğrusu ve y ekseni arasında A noktası parabolün üzerinde olacak şekilde bir A B C D karesi çiziliyor. Buna göre A noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu tip şekilli sorularda çözümü yaparken şunu yapacaksın. Taralı bölgeyle şu eğriyi vermiş ya parabolü, kesişim noktasını yani şu noktayı bir önce işaretle. Noktanın koordinatlarına x, y yaz. Yani A noktasının koordinatları x virgül y olsun. O zaman bu ne demek? Şunu şöyle çektiğimde burası x birim, burası y birim. Eğer y eşittir altı doğrususa burası altı olması gerekiyor. Yani buradan buraya kadar altı birim diyebiliriz. altı eksi y Buraya eşit. Şu karenin bir kenarı. Aynı zamanda x demiştim. Ha, o zaman altı eksi y x'e eşit eğer bu şekil kare ise onu şöyle yazıyorum. altı eksi y eşittir x. Bakın buraya y'nin yerine x kare yazabilirmişiz bu denklemde. altı eksi x kare eşittir x. Bir tarafta toplayalım. X kare artı x eksi altı eşittir sıfır dedim. Çarpanları ayırırsak artı üçe eksi iki topladığın zaman bunu veriyor. X artı üç çarpı x eksi iki eşittir sıfır diye yazdım. Ayrı ayrı sıfır eşitlersek iki tane x değeri bulduk. X eşittir eksi üç, x eşittir iki. Şimdi hangisi doğru x değeri? Baktığın zaman sol tarafta bakın sıfırın solundaysa negatif x olması lazım. Pozitifi atıyorum yani x eşittir eksi üçtür. Şimdi x'in yerine eksi üçü yazdım. Peki A noktasının koordinatları toplamını soruyor. Yani y ile x'i toplayacağız. Peki y'yi nasıl bulacağız? Eğer bu nokta parabolün üzerindeyse sağlar. Yani y eşittir x kare. Al bunun karesini. Eksi üçün karesi dokuz. O zaman y de dokuz eşit. Koordinatlar toplamı eksi üç artı dokuzdan altıya eşittir. Yani doğru cevap Edirne. Dördüncü soru olasılık sorusu. A torbasında iki beyaz üç kırmızı, B torbasında üç beyaz dört kırmızı top vardır. Aynı anda iki torbadan birer top alınıyor. A torbasından alınan B'ye, B torbasından alınan A'ya atılıyor. Buna göre bu işlemin sonundaki torbalardaki kırmızı ve beyaz top sayısının başlangıçtakiyle aynı olma olasılığı kaçtır diye soruluyor. Şimdi A ve B gibi iki tane torbam var. A'da iki beyaz, üç kırmızı. B'de üç beyaz, dört kırmızı var. Her ikisinden de aynı anda birer top çekiyorum. B'den çektiğimi A'ya, A'dan çektiğimi B'ye atıyorum. Bu işlemin sonunda torbalardaki kırmızı ve beyaz top sayısı başlangıçtakiyle aynı olsun isteniyor. O zaman bu nasıl olur? A'dan beyaz çekiyorsam B'den de beyaz çekeceğim. Birbirlerine attığımda yine renk durumu değişmez. A'dan kırmızı çekiyorsam B'den de kırmızı çekeceğim ki yine aynı şekilde attığımda renk durumundan aynı olsun. Şöyle yazıyorum onu. A'dan beyaz çekme, B'den beyaz çekme olasılığım veya A'dan kırmızı çektiysem B'den kırmızı çekme olasılığım. Şimdi A'dan beyaz çekme olasılığım kaçtır? Toplamda A torbasında beş top var. iki tane beyaz top var. beşte ikidir beyaz çekme olasılığım. B torbasından beyaz çekme olasılığım yedide üçtür. Toplamda üç tane beyaz var. Veya A torbasından kırmızı çekme olasılığı beşte üçtür. Toplamda beş top var. üçü kırmızı, beşte üç. B torbasından kırmızı çekme olasılığım yedide dörttür. Toplarsak otuz beş, ortak paydamız altı, on iki daha on sekiz bölü otuz beş doğru cevabımız Denizli.
Px ve Qx polinomları arasında böyle bir bağıntı bulunmaktadır. Q iki x artı beş polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan beş, P beş x eksi altı polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu tip sorularda öncelikle şu sorulan cümleye odaklanıyorsun. Polinomunun x artı iki ile bölümünden diyorsa x artı ikiyi sıfır eşitlediğimde x yerine eksi iki yaz. Nerede? Sorulan polinomda. Yani burada x'in yerine eksi iki yazıyorum. Ne olur orası? iki çarpı eksi iki eksi dört artı beş bir. Q bir neye eşitmiş? Kalana, yani beşe. Şimdi Q birin beş olduğunu söylüyor. Bana neyi soruyor? Burayı sıfır eşitlediğimde x'in yerine üç yazacağız. Burada hemen yanındaki polinomda yazarsak üç kere beş on beş, on beşten altı çıktı. P dokuzun kaç olduğunu soruyor. Şimdi bakın verilene gidiyoruz bundan sonra. Q biri elde etmek için, yani buranın bir olması için x yerine kaç yazmam lazım? üç. Gidiyorum denklemde bütün gördüğüm x'lerin yerine üç yazıyorum. Burada x'in yerine üç yazarsak ne olur? üç kere iki altı, dokuz, P dokuz artı Q bir. Devam ediyorum. Burada üç yazarsam yirmi yedi, seksen bir, eksi on sekiz, eksi on beş, artı iki. Eksi otuz bir, seksen bir eksi otuz bir, elli. P dokuzu soruyordu zaten. Q bir beşe eşitmiş. Burada P dokuz o zaman kırk beşe eşittir. Yani doğru cevap C. Baş katsayısı iki olan ikinci dereceden Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan ikidir. Px eksi iki polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan iki olduğuna göre Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakalım. Px eksi iki polinomunun x eksi iki ile bölümünden dediği için burayı sıfır eşitliyorum. Yani x'in yerine iki yaz. Nerede? Şurada. iki yazarsam P sıfır eşittir. Kalan iki ise ikiye. Bunu biliyoruz. Bir de bakın burada Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan iki demiş. Yani burayı sıfır eşitlersem x'in yerine iki yazdığımda burada P iki neye eşittir? ikiye. Bana neyi soruyor? Px polinomunun katsayılar toplamını. Katsayılar toplamı için x yerine bir yazılır. Yani P biri soruyor. P bir kaçtır? Şimdi verilen de baş katsayısı iki olan ikinci dereceden Px polinomu dediği için baş katsayısı neydi? En büyük dereceli terimin katsayısı, yani katsayıyı iki olarak yazıyorum. İkinci dereceden polinomsa x kare artı bx artı c gibi bir polinom. Bilmiyorum daha ne olduğunu. Burada b ve c'yi bulacağız. Bak buraya p sıfır eşittir iki. Yani x yerine sıfır yaz, ikiye eşitle.
ikiye eşitle. X'in yerine sıfır yazarsan bunlar gider. C'yi bulduk. Geldim buraya. P iki eşittir ikiymiş. X'in yerine iki yaz, ikiye eşitle. iki eşittir. iki yazarsam dört, sekiz artı iki b artı c. C'nin yerine de iki yazdık. Bunlar gitti. iki b eşittir eksi sekiz. B eşittir eksi dört. Ha, o zaman Px polinomu çıktı. Şurada son haliyle Px eşittir iki x kare artı bx. Yani b'nin yerine eksi dört yazdım. Eksi dört x artı c. C de ikiye eşit. Buna göre P bir kaçtır diye soruluyordu. Git x'in yerine bir yaz. iki eksi dört artı iki topladığım zaman P birin sıfıra eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani doğru cevap C. Aşağıdaki tabloda Burçin'in geçme notunun kırk beş puan olduğu fizik ve kimya derslerinin ilk dört sınavındaki puanlar verilmiştir. Şimdi fizik ve kimya derslerine bakıyorum. Birinci sınavdan fizikten örneğin elli almış, ikinci sınavda elli iki almış gibi bu şekilde sınav notları verilmiş Burçin'in. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Fizik puanlarının aritmetik ortalaması elli ikidir. Aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk? Toplamını yani elli artı elli iki artı elli iki artı elli. Kaç sınav varsa o kadara bölüyorsun. Yani dört sınav olduğu için dörde böldük. Ne yapar burası? yüz, yüz dört daha iki yüz dört bölü dört. Yani aritmetik ortalaması elli birmiş. Burada elli iki diyor. A şıkkı yanlış. Kimya puanlarının açıklığı birdir. Şimdi önce açıklığı bulmak için küçükten büyüğe yazıyorum kimya puanlarını. Şöyle yapalım. Kimya dedim buraya. En küçüğü elli, elli bir, elli bir, elli iki. Açıklık en küçükle en büyük arasındaki farktı. elli ikiden elliyi çıkartırsan açıklık o zaman neymiş? ikiymiş. Burası da yanlış o zaman. Burçin kimya dersinde fizik dersine göre daha başarılıdır diyor. Fizik dersinin ortalaması elli bir. Kimya dersinin de ortalamasını bulalım. Toplayalım bunları. elli, elli bir, elli bir, elli iki bölü dört tane not olduğu için dörde böldüm. iki yüz dört bölü dört. Kimyanın da ortalaması yine elli bir. O zaman her iki sınavda da aynı başarıyı göstermiş. Daha başarılı olduğu söylenemez. Burçin fizik dersinden kalmıştır diyor. Şimdi geçme notu kırk beşti. Fizik dersinin ortalaması elli bir olduğu için fizik dersten geçmiştir. Bu yanlış. Fizik puanlarının açıklığı ikidir diyor. Fizik puanına baktığım zaman en düşüğü elli, en yükseği elli iki. Aradaki fark ne? iki. O zaman açıklık ikidir. Doğru cevap Edirne.
sekizinci soruda yine bir istatistik sorusu. on soruluk bir sınava ait öğrenci yanıtları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Her soruda doğru cevap bir, yanlış cevap sıfır puan olarak verilmiştir. Yanıtlanmayan soru bulunmamaktadır. Buna göre öğrencilerin aldığı puanlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi öğrenciler burada. Sorulardan alınan puanlar da yine sırasıyla yazılmış. Yazıyorum o zaman. A öğrencisi kaç puan almış? Topla bunları. üç, dört, beş. B öğrencisi üç, dört, beş, altı. C bir, iki, üç. D öğrencisi beş, E dokuz almış. F öğrencisi bir, iki, üç, dört, beş almış. En son G öğrencisi de iki almış. Şimdi burada bu ortalama, tepe değeri, açıklık gibi ifadeleri bulmak istiyorsan, orada bir araştırma yapıyorsan mutlaka küçükten büyüğe sırala şu sayıları. iki, üç, üç tane beş var. bir, iki, üç tane beş var. Onu yazdım. Daha sonra bir tane altı, bir tane de dokuz. Şimdi ortalaması beştir diyor. Ortalamayı nasıl buluyorduk? Bunların toplamı on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. otuz beşi kaç tane sayı var burada? bir, üç, altı, yedi. yediye böl o zaman. Ortalama beştir. Bu doğru. Tepe değeri beştir. Tepe değeri ne demek? En fazla tekrar eden sayı. O zaman en fazla tekrar eden sayı beş olduğu için tepe değeri beştir. Doğru. Açıklık değeri yedidir diyor. Neydi açıklık? En küçükle en büyük arasındaki fark. yedidir. Doğru. Üst çeyrek değeri dokuzdur diyor. Şimdi alt çeyrek üst çeyrek nasıl bulunuyor? Öncelikle şu ortadaki sayıyı işaretliyorum. Şimdi burada sağında ve solunda kalan sayılar. Sağında kalan sayılarda ortada kalan sayı üst çeyrektir. Soldaki sayılardan ortadaki kalan sayı da alt çeyrektir. Eğer bu şekilde ortada iki tane sayı varsa o iki sayının ortalaması alt çeyrektir. Üst çeyrek değeri dokuzdur diyor. Doğru mu? Üst çeyrek değeri altıdır. Bu yanlış. O zaman cevap Denizli. Bir sonraki şıkka bakalım. Çeyrekler açıklığı üçtür diyor. Çeyrekler açıklığı alt çeyrekle üst çeyrek arasındaki farktır. Yani altı eksi üç, üçtür çeyrekler açığı. Bu da yine doğru. O zaman doğru cevap yani yanlış olan Denizli. Sorularımızı burada bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.